Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yanımda ablam var. Brawl Stars oynayacağız. Hoş geldin abla.
Hoş bulduk. Merhaba.
Bu arada arkadaşlar ablamı tanıyorsunuzdur zaten. Bir Minecraft videosu çekmiştik. Onu da izlemediyseniz videonun sonunda zaten görürsünüz. Onu koyarım ben. O zaman hemen geçelim diyecekken bir değişiklik oldu. O da Bibi'nin vitamin arttırıcı yıldız gücü diyecektim. Aksesuar ya, ben bunları karıştırıyorum. Aksesuar çıktım. Abla hemen başlayalım mı?
Olur.
Bu arada ablam profilini gösteremedim, unuttum. Bu turdan sonra gösterebilirim belki.
Olsun. Sıkıntı değil.
Ben Frank'i uzun zamandır oynamıyorum. Tank bir karakter ama sevmiyorum. Ama tank güzel yani, güçlü. Canı güçlü. Güzel. Allah vuramadım, donduracak adam beni. Allah kaç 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 abla öldün.
Olsun, ultim işe yaradı. Ultimi attım ölmeden önce. <laughs> Tam ultisini atacaktı.
Oh, kaçtım. Ah be, ultiyi boşa yere attım. Ne yapıyor bu? AFK kaldı. Neyse adamı öldürelim. Ne yapalım? Bize de bu düşer. Helal abla. Ben bir vurdum köşeden. Şöyle bir atalım. Allah.
Ultimi attım, merak etme.
Oo, iki adamı da öldürdüm. Güzel.
Ay, ulti boşa gitti.
Benim mi?
Benim.
Ha. Bu. Güzel.
O da ultiyi boşalttı. Çok iyi.
Neyse olsun, zaten bitti. İnşallah yapıştırdım.
Ya bak atamasaydı çok üzülürdüm.
Aa, çok kötü olurdu. 20 tur.
Bana hiç jeton gelmiyor.
Bir karakter var sevdim ya. Ablamın profili şöyle, bütün karakterleri 15. Sadece Tiki değil. Tiki'ni de bu videoda yapacağız.
3 el oynasak 2 el oynasak oluyor zaten şimdi.
3 ay oluyor. 3 ay olması oluyor. Dur bir ben başka karakter seçeyim o zaman. İşte. Crow'u seçmeyeceğim. Crow'u seçmeyeceğim. <laughs> Tabii. Niye? Çünkü canı az. Ama seçebilirim. Güçlü ben de. Bilmiyorum. Seçeyim, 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 seçeyim. Seçeyim.
Bo var. Bo'yu ben güçlü buluyorum. Acaba siz de güçlü buluyor musunuz?
Allah. Canım 108'e düştü. Bu yüzden almak istemiyordum. Neyse niye aldım bilmiyorum. Çılgınım ben. Ultini vallahi bu şeye kullanma. Seni gebertirim ha. Harbi. Mahvederim.
Hadi Rosa.
Helal olsun.
Evet.
Ultin doldu mu? Ultin doldu.
Kimin, benim mi?
Yok benim. Ultin dolduysa kafalarını atacağım da. Atacağım. Cum.
Sen onu öldür.
Uf.
Ben ultimi atacağım şimdi. Heh, attım.
Bu da biraz aksesuarını attı. Güzel.
Attım Bo'ya. Boşa attım. <laughs>
Neyse ama güzel attık.
O, iki elde oynarsak Tik de 15 rütbe oluyor ve sonra hepsini 20 rütbe yapacağım. Maxlıyorum gitgide.
Kafama göre oynuyormuş.
Benim takıntım var zaten o yüzden. <laughs> Düzenli gitmem lazım. Gitmezsem olmaz.
15, 15, 15, 15, 10, 20, 20, 20, 20. İlk 13 yaptın zaten. 13, 13, 13, 13, 13.
Evet. İlk önce 10 10 10 yaptım. Sonra 13 13 13 yaptım.
Allah bir de var karşı. Aa dondum.
Ben çok donuyor.
Kastı azıcık bende.
Bende de.
Geçti.
İyi ki tik var takımımızda.
Allah.
Öf, ben ya Allah bismillah Allahu Ekber. Karşı takımdaki Pam gerizekalı mı? Gol attım, hayırlı olsun. <laughs> Pam zaten.
Vuralım, vuralım, vuralım. Bak hava atmaya çalıştı pislik. Neyse boşa gitti. Neyse. Bir tur kaldı değil mi? Tekrar oynayalım mı?
Evet zaten. Benim bir turum kaldı.
Ve tekrar oynaya basalım mı demiştim ama.
Ha. <laughs> Ben normal oynayalım anladım.
Onu zaten yapacağız. Şimdi ben 11 yapayım bari.
Kaç karakterin var senin?
29.
İyi, benim 20. 1.
Neyse senin nerede? Yani sana göre 1000 kupada mı ne bir çıktı ya. O valla o taktiği yapmasaydık şu an B bile çıkmazdı yani. Piper bile çıkmazdı.
Bence taktik işi değil.
Bence taktik işi. Yani şu an onu yapmasaydık belki Piper bile çıkmayabilirdi.
Piper'ı yapmadık ki zaten.
Ama belki çıkmayabilirdi yani belki. Oha. Tersin vur vur vur. Kafalarını kafalarını vur.
Yusuf çabuk gel.
Bir yüzünden kaybedeceğiz.
Ben tek başıma yapamadım.
Bir ne yapıyor orada geride? Neyse. Şöyle koşalım hemen. Vuramadık adama. Uf. Bir güzel vurdum. Maşallah. Çok şey ya. Ağır bir karakter. Niye böyle?
Bu Brock'un ultisi var diyecektim. Attı bile.
Şeyin de var Frank'in. Of. Of abla of of of. Güzel sağlam vuruyoruz. Adamlara sağlam vuruyoruz.
Çabuk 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 gol atalım hemen. Fırsat bu fırsat. Ve Crow geldi. Lan bana niye verdiğinizi söylemediniz. Hemen alıp gol atalım.
Ben atmadım.
<laughs>
Bu kadar ballı bir insan olamaz. Hadi canım. Hadi canım.
Crow'un da ultisi var, dikkat edin. Ya ultim daha gitmeden öldü ya.
Ultisini top attı.
Yusuf çabuk şey yap. Engelle topu, ileri at.
Ve canım bitecek. Öleceğim öleceğim öleceğim. Şöyle attım.
İleri at. Heh.
Hadi bakayım pisliğe bak.
Aksesuarını mı kullandı?
Canını aldı. Şarkı dinledi, canını aldı. Can yükledi kendine. Ben aksesuarını öyle biliyorum vallahi, öyle mi? Yani bilmiyorsan kusura bakmayın.
Yusuf ne yaptı? Neyse olsun.
Ya bu şans var ya. Yumuşacıklı olamaz.
Evet, dik 15 rütbe oldu.
Bir sürü atladım güzel. O zaman arkadaşlar, o zaman videomuzun sonuna gelelim.
Tamam, artık hepsi 15 rütbe.
Ablamın profilini de göstereyim. Böyle bütün karakterleri 15 oldu. En fazla kiminki? Nita'nınki. Tik nerede ki? Tik yok.
Ortalarda.
Ha, burada. <laughs> Görmedim. O zaman evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Abla hoşçakalın demek ister misin?
Evet.
Bu videomuz bu kadardı. Abla hepinize hoşçakalın. Ablam da hepinize hoşçakalın diyor. Ve bay bay diyor. Bay bay.